Beled Suresi, Rahman Rahim Allah'ın adıyla. Ötesi yok. İşte ben yemin ediyorum bu beldeye. Senin her tür saldırıya açık olduğun bu beldeye. Ve babaya ve oğluna. Hakikaten biz insanoğlunu farklı meşakkatlere dayanıklı yarattık. Ne yani? Şimdi insan kimsenin kendisine güç yetiremeyeceğini mi sanıyor? Dahası ben bu konuma gelmek için kucak dolusu servet harcadım mı diyor? Yoksa o kimsenin kendisini görmediğini mi zannediyor? Ona iki göz vermedik mi? Dahası bir dil ve bir çift dudak. Ve ona iyilik ve kötülüğün açık seçik iki yolunu da göstermedik mi? Fakat o ucunda cennet olan sarp yokuşu tırmanmak için hiçbir bedel ödemedi. Bilir misin nedir o sarp yokuş? Bir kişiyi daha zincirlerinden kurtarmaktır veya açlık gününde yoksulu doyurmaktır. Mesela yakını olan bir yetimi ya da evsiz barksız, yurtsuz yuvasız bir düşkünü. Daha sonra iman edenlerden olmak ve birbirine hakkı ve merhameti tavsiye etmektir. İşte bunlardır bahtiyar kesime dahil olanlar. Ayetlerimizi inkarda ısrar edenler ise bedbaht kesime dahil olanlardır. Tarifsiz bir ateş onların üzerine güdümlenmiştir.